Selamlar dostlar, ben Kitap Dedektifi, Kitap Dedektifiyiz kanalına hoş geldiniz. Yayına başlamadan önce kanalımızı beğenip paylaşmayı ve bize Patreon üzerinden destek olmayı lütfen unutmayın. Artık maalesef tek devam edeceğiz. Uçan Salyangoz başka bir yayında devam edecek. Yollarımızı ayırdık ama hayat böyledir. Bazen birlikte hareket ederiz, bazen de yalnız başımıza uçmayı öğrenmek zorunda kalırız. Bu sebeple aslında normalde konuşacağımız konu olan eski Yunan'dan önce felsefe ve bilimsel düşünce kesinlikle yok muydu sorusunu sorup çalışacaktık. Ama bunu önümüzdeki hafta konuşmak istiyorum. Ben şu anda yalnızlık üzerine biraz sizinle hemhal olmak istiyorum. Bu noktada da görüşleriniz ve yorumlarınız benim için oldukça önemli. O yüzden başta da belirttiğim gibi lütfen yorum yapmayı unutmayın. Şimdi tabii yalnızlık nedir sorusu her zaman yaptığımız gibi bir tanım noktasında çok önem arz ediyor. Bu noktada biraz doğaçlama yapacağım. İnsan neden bu kadar yalnızlığa takıktır konusu üzerine oldukça fazla konular konuşuldu, tartışıldı, tartışılmaya devam ediyor. Bunun bir kısmı doğru, bir kısmı tamamen popülite üstünden gidiyor. Bu noktada ben ne diyorum yalnızlık konusunda? Bazılarına çünkü yalnızlık iyi geliyor, bazılarına ise kötü geliyor. Yani bana kalırsa ben araftayım. Çünkü bazen iyi geldiğini tam olarak, bazen de kötü geldiğini düşünüyorum. Ama toplumun bir kısmı gibi de salt bir şekilde iyi geldiğini ya da salt bir şekilde kötü geldiğini hiçbir şekilde düşünmüyorum. Ama buna rağmen şunu da çok iyi biliyorum ki yalnızlık insanı bir noktada güçlendiriyor. Lakin bir noktada. Bu noktanın hangi aşama olduğu kişiden kişiye aslında değişiyor. Peki bu kişilerin özellikleri neye göre değişiyor? Kendi toplumsal durumları, kişisel görüşleri, kültürel mimleri. Çünkü zaman geçtikçe şunu görmeye başlıyorum ki hepimiz beğenelim beğenmeyelim, anlaşalım anlaşmayalım, ailemizin ve çevremizdeki 5 kişinin ortalaması oluyoruz. Yani bu bir gerçek. Yani hatta size tabii kariyer koçluğu da yaptığım için oradan bir örnek vermek istiyorum. Birazcık yumuşatarak vermek istiyorum. Seven Hill'i belki bilirsiniz. O battı ve onun sahibinin yapmış olduğu bir YouTube'da minik bir belgesel var. Bir batış hikayesini anlatıyor. Ya başarı hikayelerini herkes biliyor ama başarısızlık hikayelerini maalesef kimse bilmiyor. Başaramayanların hikayelerini toparlamamız ve dinlememiz gerekiyor. Bu noktada maalesef şunu demem lazım. Bunu dediğime ben de inanamıyorum ama nasihatleri bir noktada dinlememiz gerekiyor. Tabii ki her nasihate değil. Yani sonuç itibariyle eril bir toplumdan geliyoruz vesaire. Bundan bahsetmiyorum. O yüzden Şuna bakalım. Seven Hill'de sahibi ne dedi? 5 kişi diyor tıp bitirmişse ve biz o masada oturduysak eğer belki kardiyolog olabiliriz diyor. Ya da 5 kişi bilim insanıysa biz bu noktada 6. kişi olarak o masaya oturduğumuzda fizikçi olabiliriz diyor. Ama 5 tane geri zekalı diyor. Affedersiniz kullandığım tabir için ama alıntı yapıyorum. Gerçekten böyle söylüyor. 5 tane geri zekalı diyor. Oluşumun içerisinde, bir topluluğun <laughs> içerisindeyse işte tam o noktada o 5 kişi 6.'yı da geri zekalı yapıyor ve biz de o yüzden battık diyor. Şimdi dolayısıyla da olaylara şöyle bakmamız gerekiyor. Çevremizin ortalaması olduğumuz için biz de o sınırları, o kısır döngüyü ya da nasıl diyelim biraz böyle kişisel gelişimden geçelim. O bloklamayı, yani kafamızdaki bloklamayı, kendimizi orada layık görüp görememe halini aslında tam olarak kırmamız için yalnızlıkla da mücadele etmemiz gerekiyor. Ama bir noktada da dost olmamız gerekiyor. Yani aynı insanın diyalektiği gibi diyebilirim bu noktada. Çünkü hani ne demiştik? Her zamanki konuşmalarımızda bazen bazı toplantılarımızda söylüyoruz, eğitimlerimizde söylüyoruz, yazılarımızda söylüyoruz yahut başka konularda da bundan bahsediyoruz. Ama her halükarda şunu diyoruz, diyoruz ki insan doğadan farklı değil. Dolayısıyla da doğanın içindeki paradoksla beraber kendisi de o paradoksu içerisine dahildir. Kendisi de ondan farklı değildir. Bu noktada tabii insanın da yalnızlığına bunu dahil edebiliriz. Yani yalnızlık bir taraftan insana ilaç gibi gelirken bir taraftan da çok kötü geliyor olabilir. O yüzden aslında dengede kalmak oldukça önem arz ediyor. Hatta o kadar ki astrolojiye inanırsınız, inanmazsınız ama astrolojinin söylediği bir şey vardır her zaman. Ya dediğim gibi inanarak ya da inanmayarak söylemiyorum bunu. Tamamen nötr noktada söylüyorum. Biraz agnostik açıdan bakıyorum. Bütün yıldızlar havada asılı gibi duruyor değil mi? Ama aslında bir dengede duruyorlar. Bu denge neye göre duruyor? Birbirlerini itekliyorlar ve birbirlerini çekiyorlar. Dolayısıyla da havada asılı kalmış gibi duruyorlar. Dünyada öyle değil mi? Ya da diğer gezegenler de öyle. Diğer yıldızlar da hakeza aynı şekilde duruyor. Dolayısıyla Samanyolu da öyle. Ama öte yandan da dönmeye devam ediyorlar. Birbirlerini itekledikleri için adeta Celal Şengör'ün dediği gibi Kafa TV'de bu konuda konuştuğu zaman beyzbol topunu benzetebiliriz ya da bilardo toplarına yine benzetebiliriz bu noktayı. Dolayısıyla da aslında bu denge insanın üzerinde de olması gerekiyor. Aynı yalnızlık gibi. Birey olmak için de böyle bir şey gerekli. Bu bir ilaç. Ama biz bu dengeyi herhangi bir şekilde bozup, yani sürekli kalabalıklar içerisinde yer edinmeye çalışıyorsak, birey olduğumuzu unutuyorsak, yani o yalnızlıktan bahsediyorum. Buradaki bireyden kastım yalnızlıktaki birey. Bunu yapıyorsak işte o zaman geçmiş olsun. Neden?
Çünkü gürültüden başımızı kaldıramayız. Tabii buradaki gürültüden kastım metafordan bahsediyorum. Ama yok, biz tam tersi bir şekilde sadece yalnızlığı seçiyorsak, ormana falan gidiyorsak, ne bileyim ormanda hiç çıkmıyorsak, o mağaradan hiç çıkmıyorsak, adeta Platon'un mağara alegorisi gibi yüzümüzü hiçbir şekilde bizim gibi olanlara çevirmiyorsak ya da bizden farklı olanları da kabul edip onlarla birlikte yaşamaya çalışmıyorsak, herkes için söylüyorum bu arada bunu. Sadece bu konuya çabalayanlar için söylemiyorum. Bunu yapmıyorsak işte o zaman çok ciddi bir çıkmazlar paradoksuna, bu sefer paradoks boyut değiştiriyor. Çıkmazlar paradoksuna sürüklenmiş oluyoruz. Burada nerede konumladığımız kendimizi önemli. Peki bu neye göre olacak? İnsan psikolojisi de toplumuna göre değişmektedir. Bunu biliyorsunuz zaten. Kendinizden de bunu görebiliyorsunuzdur. Kendi halimizi koşullara göre şekillendirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde zaten deliririz. Yani biz sonuç itibariyle bir demir çubuk değiliz. Demir çubuk bile belirli bir ısıyı aldığı zaman eğilir, bükülür, değil mi? Biz de bu noktada buna bakabiliriz yani. O yüzden demir çubuk gibi olmayalım da plastik boru gibi olalım. <laughs> Ama bu plastik boruyu olurken de çok fazla esnettiğimiz zaman kırılabilir. Bunu da unutmamak gerekiyor. Bu kez de çok fazla esnetmememiz lazım. Yani yine dengede durmamız lazım. O zaman kural ne oluyor yalnızlığın? Dengede durmak. Kendi içimizde dengede durmak. Neyi istiyorsak onu yapmak. Mesela bazı gezginler diyor ki ben sürekli gezeceğim. Ya sürekli gezilir tabii ki, böyle bir şey yani mümkündür. Ama biz kültürel aktarımdan dolayı bir yere muhakkak kök salmamız gerekiyor. Ya muhakkak göçebe bile olsak, göçebeler bile çünkü belirli arazilere giderler biliyorsunuzdur. Ya da göçebe olanlar varsa yorumlarda belirtebilirler. Belirli dönemlerde belirli arazilere giderler. Ya araziden kastım nedir? İşte örnek veriyorum. Tamamen farazi konuşuyorum. Belirli bir bayır vardır. O bayırda sürekli dururlar. Yani belirli mevsimlerde, belirli aylarda, belirli günlerde. Dolayısıyla da aslında sürekli olarak bir kök salma hali vardır onlarda da. Ama farklı şekildedir. Yani böyle direkt öyledir demek çok olası değil elbette ki. Yalnızlıkla da bir izdüşüm haline de girdiğini söyleyebiliriz. İnsanı besler çünkü tek olduğu için yapmak zorunda kalırsın, güçlendirir. Hani çünkü mesela ben eskiden şunu düşünürdüm. Derdim ki ya işte insan yalnız olduğu zaman bazı şeyleri nasıl başarabilir? Korkuyorum mesela şehir değiştirmekten ki ben çok fazla şehir değiştiren bir insanım. Korkuyorum derdim. Ama sonra geriye dönüp baktığım zaman o korkularım sayesinde güçlendiğimi fark ediyordum. Çünkü üstüne gidiyordum o korkular. Üstüne gitmeyip tembellik yapsam Mesela günümüzdeki toplulukların bu kadar yalnızlık içine düşmelerinin, kendileriyle bile arkadaş olmayıp yalnızlık içine düşmelerinin temel sebebi de bu. Çok enteresan bir şeyden bahsediyorum. Çok karmaşık bir şeyden bahsediyorum aslında. Bana da mesela söylerken şu anda karmaşık geliyor. Ama öte yandan şunu unutmamak gerekiyor. İnsanlar bu yalnızlık sayesinde oldukça güçleniyorlar. Mesela ilkel komünel döneme gidelim. Avcılık toplayıcılık dönemlerine gidelim. Mesela Göbekli Tepe olana kadar günümüzdeki veriler ışığında söylüyorum. Yani ilerleyen süreçlerde böyle olmadığı da ortaya çıkabilir ama daha önceden de böyle olmuş olabilirler diyebilirler. O anlamda söylüyorum. Çünkü topluluk halinde yaşamak kültürel mim olarak devam ediyor. Yani şehirleşme, kentleşme vesaire. Çünkü diğer canlılar da hep topluluk içerisinde. Mesela kargalara bakalım. Bir taraftan en fazla çift olarak yaşıyorlar. Daha fazla yaşamıyorlar. Ama siz onlara herhangi bir şekilde zarar vereceğinizi düşündükleri bir hamle yapın. Örneğin yavrusu yuvadan düşmüş diyelim. Siz de ona zarar gelmesin diye kenara çekin. Bakın bakalım ne oluyor? Sadece o çift anne babası mı geliyor? <laughs> Tabii ki gelmiyor. Dolayısıyla da hem yalnızlar hem de değiller. Anlatabiliyor muyum? İşte tam olarak birey olmak böyle bir şey işte. O yüzden yalnızlık bir taraftan güçlendirir ama öte yandan da yalnızlık güzellemesi gibi de böyle sürekli olarak yalnız olmak da iyi değildir. Çünkü biz öte yandan da kök salmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Ama bu kök salmaktan kastım şimdi ikinci kere söylüyorum, farkındayım. Ama şu değil. İşte efendim ille de ailemiz olsun, ille de çocuğumuz olsun. Hayır, ondan bahsetmiyorum elbette. Bir sevmek bile, sevilmek bile. Hatta o kadar ki köşedeki bakkalla bile bir sevgi halinde olmak, ona merhaba demek, günaydın demek, nasılsınız, iyi misiniz demek, bugün işler nasıl demek, kadın erkek fark etmez, çocuğunuz nasıl demek, iyi bayramlar demek. Mesela bunlar bizi aslında bu dünyaya bir kök salmamızı sağlar. Bir yönden de bu dünyaya zaten zihnimiz her şeyi anlamlandırmaya programlı. Yoksa deliririz. Bununla anlattıklarımla birlikte bu daha da bir anlam katar. Hayatı güzelleştirir. Hayata bakış açımızı değiştirir. Dertlendiğimiz zaman bize güç katar. O yüzden kendi içimizde yalnızlık bize güç verirken dışarıda da yalnızlık bizi güçsüzleştirebilir. Ama burada bir şey geliyor, bir kırılma noktası geliyor. Bilinç geldikçe de toplumdan ayrılmaya başlarsınız. Toplumdan ayrılmaya başladıkça da o bilinç sizi iteklemeye başlar, daha da çok yalnızlaşmaya başlarsınız. Kendinizle arkadaş olursunuz, doğru. Ama bu kendimizdeki arkadaşlık hali ne kadar bilinçli olursak olalım bizi tek tipleştirmeye başlar. Ve biraz garip bir şey söyleyeceğim. Farkındayım. Bana da garip geliyor. Ama bu bir gerçektir. Toplumdan yalıtır. Yalıttığı için de ciddi bir melankoli haline geliriz ve bunun realist olduğunu düşünürüz. Halbuki akışta olup Durumları kabul etmek, tabii bunu söylüyorum ama ben ne kadar yapabiliyorum ayrı bir konu. Ama bunları yapabilmek ve kendi içimize dönüp kendi yetkinliklerimizi ortaya çıkartmaya çalışmak. Örneğin resim çizmek, işte nedir? Hani diyorlar ya her zaman CV'lere yazmaya bayılırlar. Günümüzde çok fazla bir karşılığı yok ama yine de yazmaya devam eder. Hobilerden bahsediyorlar falan. Aslında kişisel gelişimimiz açısından kendimize öz saygınlık kazandırma anlamında hobiler, bir film izlemek, tiyatroya gitmek, kültürel aktiviteler, sosyalleşmek, belki de erkekler için bir kafeye gitmek. Ya kıraathane bile diyebilirsiniz belki ama şöyle bir şey. Bunu sadece oraya gitmekten bahsetmiyorum. Mesela yüzmeyi seviyorsunuz diyelim. İlle de milli sporcu olacaksınız anlamına gelmiyor. Ama bu da sürekli yüzeceksiniz anlamına da gelmiyor. Yani tabii ki idman gerekiyor. Tabii ki belirli periyotlarda spor yapmanız da gerekiyor. Belirli disiplinler gerekiyor. Ama öte yandan da kendi öz saygınlığınız için başka şeylere de yetkinlik olması oldukça önem arz ediyor. Aksi takdirde kendimizden de uzaklaşmaya başlıyoruz ve tam bir melankoli haline giriyoruz. Ve bu melankoli de iyi bir şey değil. Yani hep mutlu olacaksınız anlamına mı geliyor bu? Elbette böyle değil. İnsan biraz deniz gibi aslında. Hani Nazım Hikmet'in dediği gibi deniz gibi, deniz olmalı diyordu. Gerçekten öyle, denizden bahsediyoruz. Yani herkesi kapsayabilmeli. Ama öte yandan da aynı deniz bazen kabarır, bazen günlük güneşlik olur. Mesela yazın işte çok az görüyoruz. En azından kuzey yarımküre açısından söylüyorum yazın. Güney yarımkürede de tam tersi bize göre yani. Ama kötü olan şeyler bizi geliştirir, değiştirir. Ve bu kötü olan şeyler geliştirip değiştirirken önemli olan bunu görebilecek gözlerimizin olması gerektiği. Aksi takdirde göremeyince tam bir kara delik gibi bizi yutmaya başlar yalnızlık. Yalnızlığın tabii belirli alanları var. Örneğin toplum açısından var. Az önce belirttiğim gibi yaratıcılık açısından var. Yine bir şekilde belirttiğim gibi maneviyat anlamında var. Tabii bu kendimizin, kendi iç dünyamızla alakalı bir şeyden bahsediyorum. Yaşlılıkla ilgili var. Çünkü ölüme yaklaştıkça dolayısıyla hakim olmadığı ve bilmediği, yani bildiğini zannettiği ama aslında hakim olamadığı, ya öyle değilse sorusunun beynini kemirdiği bir döneme girdiğimiz zaman yaş almak ya da umut meselesi. Çünkü umutlu olamazsak eğer yine nefes alamayız. Yine melankoli içerisine düşer ve en sonunda hiç istemediğimiz sonuçlara doğru yol almaya başlarız. O yüzden insan sürekli olarak umut etmek ister. Zaten evrimsel de bir süreçtir bu. Zor koşullar açısından canını kurtarabilme yetisi muhakkak ki umutla bağlantı sağlar. Aksi halde zaten yaşayamaz. Yani aslında ilginç bir şey, paranoyak olma hali, yani tehlikelere karşı paranoyak olma hali beyin tarafından evrimsel bir süreç sonucunda oluşuyor. Ama aynı zamanda bu bir umudu da doğuruyor. Çünkü başka çaresi yok. Yani mesela açlıkla mücadele ediyorsa ya yemek çıkarsa diye sürekli olarak olasılıkları değerlendirir. Bu da ona bir umut verir. Dolayısıyla da günümüzdeki modern dünyada açlığın ve kıtlığın savaşlar haricinde daha çok çok az olduğu dönemlerde, yani ne olursa olsun bir şekilde bir ekmeğin bulunduğu, hani fiyatlar da ne olursa olsun bir şekilde ekmeğin bulunduğu, yardımlaşma, dayanışmanın geçmişe nazaran, özellikle altını çiziyorum, geçmişe nazaran daha fazla olduğu bir süreçte, daha rahat olduğumuz, yine geçmişe nazaran atalarımıza göre daha rahat olduğu bir süreçte umut her zaman moderniteyle iç içe geçmiş vaziyette oluyor. İşte bütün bunlar aslında yalnızlığın da evrimleşmesine sebebiyet veriyor. Bu konuda tabii varoluş krizleri de yaşanıyor. Benim ama dediğim bu varoluş krizleri genellikle, yani %90 oranında diyelim, insanların yalnızlık melankoli haline girmesiyle, yani yalnızlık o kadar kötü bir şey ki dolayısıyla da böyle oluyor. Ya da yalnızlık o kadar iyi bir şey ki sürekli yapayalnız olalım falan güzellemelerinin aslında her ikisinin de tam karşısında yer alıyor. Dolayısıyla da yalnızlığın tanımını yapmak çok önemli olmakla birlikte felsefe bunu varoluş kriziyle açıklamaya çalışır. Yani insanın bilinci geldiği andan itibaren, ya bu da işte modern dünyadan da önceye tabii dayanıyor. Tarım dönemiyle başlıyor. İlkel komünel dönemden artık yerleşik yaşama geçme dönemiyle birlikte artık biraz daha rahat gıdaya erişmemizle hayatı sorgulamaya başlıyoruz. Bir de para da yok. Hani daha çok takasla diyor. Bazıları takas bile yok. Tamamen yardımlaşma ve kolektif hareketlerle gidiyor. O halde çünkü doğadan daha o kadar kopmamışız. Gerek zihin olarak gerekse fiziksel olarak kopmamışız. Dolayısıyla da dünyayı daha sorgulayacak çok da fazla bir şey yok. O yüzden boş vakitlerimizde işte belki de ilkel güreşler yapıyoruz ya da oyunlar oynuyoruz ki milattan önce 3000'lere kadar dayanan, hatta daha da eskilere giden oyuncakların olduğunu biliyoruz. Çocukların oynadığı değil ama büyüklerin oynadığı oyuncaklar ve oyunların olduğunu çok iyi biliyoruz. Hatta günümüzde de o oyunların bir kısmı da evrimleşerek geldiğini de biliyoruz birçok oyun konusunda. Oyunun felsefesi noktasında da çok fazla şey var. Bu konuda araştırılan ve sorgulanmaya çalışılan. Dolayısıyla da yalnızlıkla Böyle mücadele edip aslında kafamızı ve kendimizi çok da dinlemeden ya daha doğrusu belirli vakitler dinleyip belirli vakitlerde bazı meşgaleler yapma, yani ne diyelim, vakit öldürecek şeyler yapıp çok fazla kendimizi dinlemeyip dolayısıyla takıntıya sebebiyet vermeyecek şeyleri olması ve her şeyin bizim hakimiyetimizde olmadığını kabullenme hali. Diyeceksiniz ki sen bunu yapabiliyor musun? Ben de yapamıyorum yani açıkçası. Yapmaya da çalışıyorum. İşte yalnızlığın bir de teknolojiyle de bir bağlantısı var son olarak. O da teknoloji artık hız çağını getirdiği için daha da hızlı, daha da hızlı. Özellikle yapay zeka ile birlikte daha da hızlı bir hale geldiği için. Çünkü hızın getirdiği bir sonuç olarak, bir meyve olarak yapay zekanın günümüzdeki haliyle böyle. Geçmişteki hali için çok bunu söyleyemeyiz. Çünkü Antik Yunan'da bile, hatta bırakın onu, mitolojilerde bile yapay zekanın konuşulduğunu biliyoruz. Dolayısıyla da pratik olarak günümüzde o hızın bir yansımasının tamamen bu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve bu hız halinin bir an bile olsa durduğu, örnek veriyorum. Çok farazi bir örnek. Abartıyorum tabii ki. Elektrik kesilmesinde 5 dakika kesilsin, hemen müthiş bir can sıkıntısıyla baş başa gelip kendimizi yalnız hissetme. Çünkü arkadaşlarımızın tamamının ya da tamamına yakınının sosyal medya üzerinden, yani sanal dünya üzerinden olması gerçeğiyle karşı karşıyayız. O halde bu yalnızlık ne kadar samimi, bunu bir kendimize sormamız gerekiyor. Evet sevgili dostlar, bu birkaç sorgulama, birkaç tanımlama ile birlikte bu bölüm biraz farklılık yapalım dedim. Biraz da içimi dökmek istedim. Siz de kendi yorumlarınızı bunun üstünden yaparsanız ve Patreon üzerinden bir bilet ısmarlarsanız çok mutlu olurum. 200'den fazla içerikle her zaman belki de sonsuza dek devam edecek bir içerik için temel atmış olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.